Grup ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bannerlord'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeni bir turnuva buldum. Hemen turnuvaya katılarak videoya başladım arkadaşlar. Birazcık yükselttim. Birkaç görev daha yaptım. Yani arkamızdaki askerlerin yetenekleri ne kadar iyi olursa biz de o kadar korunuruz. Şimdi buraya atladım. Hemen başlıyorum. Ne verdi bana? Nereden geldi hani? Hiçbir zaman arkanı dönmeyeceğim. Dönersen gider. Şimdi bende ondan var değil mi? Bir de hızlı olacağım. O bizim adamı indirmişler. Turgut mu bu? Darkanmış. İkişer kişilik takımlar. Bana ok verdi. Haydi. Arkanı dönersen gider. Arkanı her zaman sağlam alacağım. Arkadan bana güzel vuracaktı ama beceremedim. Bizim takım ne yaptı ya? Falan vurabilirdim. Aşağıdan atıyorum sanki ya. Biraz daha havaya.
Uf, çok güzel. Ah. Abi 3 tane atın arasından ıskalamak iyi değil. Biraz da önlerine atabilirsem. Dönecek sandım. Biraz da bıçakla vuralım bakalım. Valla güzel, uzun sürdü ya bu el. Keyifli. Ne kaldı? Tek tek. Gel. Gel gel gel. Evet işte bir tane daha bitti. Tarkan bu sefer gitti. 2 oldu. Aynı Tarkan 2 kere vurdu. Hala elenmedi. <laughs> Hala elenmedi. Üçüncüye karşı mı çıkacak? Sen. O bende. Sakin. Vuramadım değil mi? Ben rahat davranmamın sebebi 2 kişiyiz çünkü. Ben yaralarım. O indirir en kötü. Bu Tarkan'ı üçüncü kere indireceğim. Finale mi çıkacak şimdi? <laughs> Aa, Tarkan gitti bu sefer harbiden. Ha tabii. Normal yani. Bizim takım kazandığı için. Tamam tamam. Nerede? Ha, burada. O ne abi ya?
Ama bıçak vermiş mi? Vermiş. <laughs> Kazandım. Artık bir Vadar atım var. Hemen Vadar atına bakalım. Envanterden Vadar atı nasıl bir atmış? Aa, binemiyorum şu an. İyi bir atmış ama binemiyorum. Oo, fiyatına bak. 20.000 neredeyse. Karahan'dan iyi. Ama onun için ne lazım? Binicilik biraz daha 95. Benim kaç? Dur bakayım şunu bir basalım. Askerler düşmanla karşılaşmaya gönderdiğinde menzil askerlerden piyade... Asker düşmanla karşılaşmaya gönderdiğinde piyadelerini... Aa. Bak güzel. İkisi de aslında çok güzel. Şimdi menzilli askerlerden piyadelerine, yani benim piyadelerime %10 hasar bonusu mu tam tersi okursak, yoksa karşı tarafın ya da benim gönderdiğim piyadeleri süvarilerin %10 bonusu mu? Bilemedim. Şimdi biz genelde neyle savaşıyoruz? Menzilli askerle savaşıyor muyuz? Aslında daha çok süvarilerle oynuyoruz. Ya karşı tarafta süvari oluyor. Ha, şurada da ne varmış? Kalkan kuşanmadan tek elli silah kullanırken artı 20 hasar. Tamam. Aa, namı 2'ye çıkartıyormuş. Ama burada can puanı veriyor. Bunu yapalım ya. Umarım doğrusunu yapmışımdır. Şimdi bizim ata bakacaktık. Şu an 90 değil mi? O 94 müydü? Artıyor bu. Tamam. Bunda sorun yok. Şunu kullanacağız. Onun bir süresi, yani biraz bekleyelim. Hekimlikle alakalı bir şey. Ya liderlik, bir tane liderlik basalım. Tamam. Öbürünü sonra şey yaparız. Şimdi asker topla dersem. Benim burada 82. Şu an değil. Tamam. Demirciye gidelim mi? Şunu yapabiliriz. Aslında bir şey değil mi? Yavaştan demirci olayına başlamak lazım ama.
Tamam tamam, anladık. Şurada yapabiliriz aslında ya. Mesela bu. Demir diyor. Neyse. Çıkış diyeyim. Şimdi ben burada görevi yaptım. Şimdi devam ediyorum. Şu an bir saniye, burada neresi var? Ha, buraya gidelim. Makebe gideyim. Evet, Makebe geldim. Şimdi arenaya git. Aa, burada yok. Turnuva yok. Görev var mı? Kervan pusu. Bu kervan pusu ne ya?
Well, now.
Diyor ki güzel para verecek. 33 adam. Bana 33 tane adam gönderirse ama ben tam konuyu anlamadım ama neyse. Ha, şunu. Tamam, teşekkürler. Tamam lan, devam et hadi. Ha, daldılar. Tamam. Hı. Direkt kendimiz saldıralım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben benim adamları kullanmayacağım şu an için. Biraz geriden gelsinler. Gel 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 gel. Gel sen de. Gel gel. Gel.
Şuradan. Ah, tersten vurdu. Hı. Çalma onu bir. Evet. Çok iyi. Ben yanlışlıkla biraz havadan vurup ata havadan vuramayıp ata mı acaba şey yapıyorum ya hep. Sağımda biri mi var? Yok. Vallahi acayip keyif alıyorum ya. <laughs> Nasıl lan? Biraz açıktan vurmam lazım. Çünkü çok az can kaldı. Bizimkiler nasıl vuruyor ya? Çatır çutur. Bizi de indirdiler. Ama bayağı sağlam vuruyorlar ya. Bizden bir şey oldu mu? Yok. Şunları alalım. Burada bir şey. Kabile savaşçısını çevirelim. Ne var? Burada güzel şeyler var galiba. Belgeleri alalım. Başka ne alalım? Yiyecek var mı? Yok.
Bana para verdiler mi? Verdiler. Heh, sonunda tekrar 10 bin lira çıktı ya. Bir ara düşmüştü. Tekrar geri gelelim. Yok yok, buna gerek yok. Asker topla diyeyim. Bir tane askerim ölmüştü. Onun yerine bunu aldım. Tamam. Makette şey var mı? Arena? Yok. Devam. Nereye? Aa, buraya. İlk buraya gidelim. Şu çapulcuları yakalayabilir miyiz? Asker gönder ya, hiç karışma. Kim? Aa, iyi. Bedavaya şey oldu. Yükseldi. Tamam. Var mı burada işe yarar bir şey? Balık var. Başka bir şey yok. Aslında şunları biriktireyim. Demir eritirken iyi olur. Arenaya git. Turnuvaya katıl. Haydi bakalım, bir turnuvaya daha katılalım hep beraber. Aa, çiftli çiftli. Bu eski UEFA kupası gibi. Tamam. Vay. Güzel. Dön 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 dön. Heh. Güle güle. Aa, at gitti. Ben galiba biraz aşağıdan vuruyorum. Hadi bakalım. Tamam, bir takım oyunu yaptık. 23. 23 az. Onu söylüyor. Bana gelene kadar iner. Kafadan vurabilir miyim?
<laughs> Çok hızlı vurdu. Fark etmiyor. Zaten sona kaldığımız için ben daha rahat davrandım. Başka yok mu ya? Bir tane mi varmış? Bu beni indiren değil mi? Artık o indi. 2 beceri puan daha aldık. Ne kazandım? Kara yürek. Nasıl bir şeymiş bir bakalım. Çık buradan. Kara yürek. Şu. Bende bir tane balta yok muydu? Bak şimdi ne yapacağım. Şunu böyle alayım. Çift elli mi? Tamam kalsın ya. Şimdi. Burayı bitirdiğimize göre Akkalat'a gidelim. Evet. Şimdi burada turnuva var mı? Var. Katıl. İyi, herkes tek. At yok. Ne vermiş ona ya? O muhtemelen bende de var da. Adamı çabuk indirdim ya. Fark etmiyor. Bu da tur atladı muhtemelen. Aa bizim şey ya. Siyafan. Ulan Siyafan. Bak dedim tur atladı zaten. Şimdik. Buradan. Ulan yine gitti şey. Siyafan'ı yine vurdum. Ama Siyafan da atlayacak değil mi tur şimdi? <laughs> İki kere indirdik gene tur atladı. Ama bu sefer benden yana. Hadi final garanti. Hadi Siyafan. Demek ki Siyafan'la final yapacağız.
Bak böyle ortaya alınca bitersin. Girmeyeceksin işte. Sus lan. Seninle final yapacağız. İki kere indirdim. Takım arkadaşım oldu. Şimdi bir daha rakip. Hadi. Ulan CFR. 3 kere indirdim seni. Bir kere de finale çıkarttım. Ve Safkan Batanya atına sahip oldum. Batanya atım oldu. Batanya atı nasıl bir şey acaba? Vadar'dan daha mı iyi? Can puanı daha yüksek. Ama hızı düşük. Netice itibariyle benimkinden iyi mi? Yani canı yüksek ama hızı düşük. Manevrası düşük. Yok ben... Aa, vardır şu an alabiliyor muyum? Aa aynen. Demin yükselttim ya. Aynen tamam. O zaman şey yapayım. Bizimkine bundan vereyim diyecektim. Hiç verebileceğim yok mu ya? Aha. Buna verebilirim. Tamam. Ticaret. Demirci içinde yapacağız. Şimdi bizim demir serbest tasarım değil de cirit mi? Ama benim şey yapmam lazım. Demir dövmem lazım. Aynen.
Ha, bunlardan alacaksın değil mi? Şimdi bir saniye. Ha, bende şey yok. Kömür mü lazım bana şimdi? Aynen, bana kömür lazım. Şu an benim kömürüm yok. Ne yaparsak? Tamam. Şimdi artık kömürüm var. Pala. Evet. Ne oldu? Yorulduk mu? Tamam. Biraz dinleneceğiz. Şu an 24 tane dövme demirim oldu. Ham demirim de 2 tane. Daha biraz daha var ama bana ne lazım? Odun lazım. Burada var mı odun? Bir şey odundu ama dur. Ne odun demişti? Arıt. Yo, direkt kömür mü? Yo, bu. Sert kereste. Tamam. Abi böyle yapsak yani demir cevherinden de ham demir yapıyormuşum. Ha, bana netice itibariyle sert kömür, sert kereste lazım. Ticarete gelelim. S. Sert kereste var. Lan ne aldık biz böyle? Dur. Yanlış bir şeyler aldık. 1, 2. Tamam. Koyun verelim, bir şey verelim. Para vermeyeyim dedim ama neyse. Sıkıntı yok. Para var. Asker toplayabiliyor muyuz? Yok. Zaten tamız. Neymiş görev? Boş ver. Şimdilik. O zaman şöyle yapalım. Burada bir mola verelim. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edelim. Ben biraz daha kasayım. Bir de kömür bulmaya çalışayım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.